Boşa geçip gidiyor. Günlerim, aylarım, yıllarım. Zemberi bozulmuş saat gibi, çılgınca akan nehir misali. Tutulmayan fırtına gibi, boşuna geçip gidiyor. Günlerim, aylarım, saatlerim, dağdaki eriyen karlar gibi. Eriyip gidiyor. Boşuna akan dere gibi. Aklı olmayan deli misali. Günün geçtiğini bilmeyen çocuk gibi. Gelip giden göçmen kuşlar misali.
Açıp da solan çiçek gibi. Çöpe atılan çöp misali. İçilen bir bardak su sanki. Söylenen bir şarkı gibi. Yürüyüp gidilen yol sanki. Boşa gidiyor saatlerim, günlerim, aylarım, yıllarım. Boşuna gidiyor ömrüm, dostlarım, boşa gidiyor.